Beraber artık son startımızı da vermiş olduk. yirmi beş sporcu beş takımla birlikte yüz on beş nokta dokuz kilometrelik etap toplam. Tebrikler, tebrikler Ramazan Yılmaz. Bravo. Evet, bakalım arkadan gidişler nasıl olacak? Şampiyonlarımıza bir kez daha alkış. Congratulations one more time and hope to see you. Tamam. Buyurun. Yok başkanım, bu şekilde fotoğraf alacağız şimdi.
E, bildiğiniz gibi dünyanın birçok yerinde yarışmalara katıldık. E, burası da aynı şekilde dünya standartlarında bir parkur olduğunu düşünüyorum.
Da yine bizlerle birlikte çiçeklerini takdim etmelerini rica edeceğiz.
Haydar.
Olsun Ramazan, Emre ve Mustafa üçlüsü. Bravo size.